Ulan teybi de almamışsın arabaya.
Ne yapayım ya, Gökhan vermiyor anasını.
Yavaş git lan biraz. Şş, yavaş git amca.
Tamam tamam tamam.
Yavaş yavaş.
Arabaya bir şey oldu oğlum.
Ne oldu lan?
Oğlum bir şey oldu arabaya.
Dur, dur, dur lan arabayı, dur dur. Dur dur oğlum hey.
Tamam durdum durdum.
Tamam.
Durdum.
Aç kaputu, aç kaputu. Ne oldu lan?
Biraz aşağıdan çekil. Ne oldu buna ya?
Uzaklaş uzaklaş. Böyle gel. Pistonu gösterme abi. Gel.
Ya ne oluyor ya?
Hep yaparız.
Hep aynı sorun var ya Can.
Ne bileyim Gökhan verdi arabayı bana.
Bu ne lan?
Hadi be!
Ano! Ne ettin oğlum?
Oğlum ben Gökhan'a ne diyeceğim şimdi ya?
Araba kol çıkardı ne?
Oğlum! Ne oluyor oğlum oğlum? Oğlum! Ne yapıyorsun? Gökhan nerede? Gökhan'a göster.
Neyse gösterme, kapat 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 kapat.
Gökhan'a göster. Kapat. Kapat. Gökhan fark etmeden halledelim şunu.
Gel gel. Ekrana gelecek.
Dur kapatma. Oğlum sen var ya. Oğlum ne yapayım be?
Hadi hadi basın gidin hadi. Alın şunu hadi.
Ya bırak oğlum ya. Allah Allah.
Basın gidin hadi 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 basın gidin.
Koyuyorum pistonu buraya. Dur ya.
Tek.
Ano!
Ne yapacağım?
Oha, egzoz bile düşmüş.
Egzozla düşmüş oğlum lan. Egzoz oğlum vidaları yok bunun. Ya böyle iş olur mu ya? Oğlum hep senin yüzünden ya. Sen benim baskıya ya.
Allah yok mu lan?
<laughs> Allah Allah. Ne yapacağız biz şimdi, Gökhan'a ne diyeceğiz? Ya oğlum.
Gökhan al oğlum motor.
<laughs> Ya bırak şimdi ya dalgayı Allah'ım ya.
Ya arabayı ayrı veririz, motoru ayrı veririz bak bak.
Yani Gökhan oraya geçsin.
Oğlum.
Sen de geçen araba ne oldu?
Lan ben egzoz taklidi yaparım lan.
Ne yapacağız ya?
Yapar yapar.
Ya oğlum bırak dalgayı.
Dur ben geç. Ne oluyor lan?
Bu ne lan? Oğlum ne yapayım? Ver bakayım.
Gökhan abi Kur'an çarpsın abi.
Ya motoru açtık. Bir şey oldu, bozuldu, bir şey oldu bu arabaya ya.
Hadi, hadi anlat, hadi.
Sonra ne? Ne anlat?
Bu ne?
Abi, abi.
Ya bırak lan, bırak, bırak, bırak.
Bu Mars'ın ne işi var burada?
Ya ne bileyim.
Egzozdan motor çıkartır mı bir insan
Egzoz mu bu?
Egzoz.
ya?
Marşa basayım mı?
Kitabın yok mu lan?
Abi.
Allah seni ya.
Ya oğlum bir sus ya.
Bu ne kardeşim?
Abi bu yap, bak bırak.
Ya oğlum hep senin yüzünden bu yaptırıyorsun, benim üzerime atıyorsun.
Öyle bir şey şey var ya, öyle kafaya rost takmak mı olmuyor mu işte?
Bırak ya. Bırak. Bırak oğlum tabii tabii.
Ya sandıysan motordan çıkarmayacaksın.
Evet.
He.
Bunları sen bunları sen ödeyeceksin oğlum.
Konuşma lan.
Gökhan'a da sen anlatacaksın.
Öğüt cevap verme. Öğüt.
Hadi bakalım. Hadi tamam.
Hmm.
Sok.